Veil of Ignorance ya da Cehalet Perdesi nedir? John Rawls'un Bir Adalet Teorisi isimli metninde ele aldığı muazzam bir teoriden bahsetmek istiyorum şimdi size arkadaşlar. Bu bir düşünce deneyi ve benimle birlikte sizin de bu düşünce deneyini yapmanızı rica ediyorum. Eğer toplumdaki temel kuralları biz belirliyor olsaydık, bu toplumun adil bir toplum olduğuna nasıl karar verirdik? Ya da şu anda yaşadığımız toplumun üzerindeki tüm yurttaşların ve tüm insanların adına adil davranıp eşitlikçi bir tavırda olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? John Rawls'a göre bu cehalet perdesi dediğimiz şey doğmadan önce böyle bir lobide beklediğinizi düşünün ve sizin kim olarak dünyaya gelmek istediğinizi seçebileceğiniz bir özgürlüğe sahip olduğunuzu hayal edin. Ancak ufak bir nüans var. Zira gözleriniz kapalı ve kim olarak dünyaya geleceğinize bilinçli bir şekilde karar veremiyorsunuz. Tamamen rastgele bir şekilde dünyaya geleceksiniz. Kendinize dürüst bir cevap verin. Şu anda içinde yaşadığınız dünya, gözleriniz kapalı bir şekilde bu dünyanın hangi ferdi olarak gelirseniz gelin size karşı adil ve eşitlikçi midir arkadaşlar? İşte bu cehalet perdesi gözümüzün önündeyken bile hala dünyadaki herhangi bir gruptan insan içerisinde rahatlıkla bulunabileceğinizi iddia ediyorsanız o şekilde dünya adildir. Eğer ki siz kim olacağınızı bilmediğinizde fakir mi olacağım, zengin mi olacağım, kadın mı olacağım, erkek mi olacağım, Türkiye'de Kürt mü olacağım, Ermeni mi olacağım, acaba ne yeteneğim olacak, acaba zekam nasıl olacak, acaba hangi ailenin içine doğacağım şeklinde düşüncelerle birlikte muazzam bir adaletsizlik içerisinde bir sonuç çıkacağını düşünüyorsanız, yani eğer Türkiye'de bir Türkmen köylüsü olarak doğduğunuzda neler olacağını düşünebiliyorsanız ya da Türkiye'de çok tutucu bir ailenin kız çocuğu olarak dünyaya geldiğinizde ya da Türkiye'nin doğusunda bir Kürt ailesinde doğduğunuzda ya da İstanbul'un göbeğinde yoksulluk içerisindeki bir Türk ailesinde doğduğunuzda, yani tüm o parametreler değişmesine rağmen siz hala hiç fark etmeksizin herhangi bir grup içerisinde rahatlıkla bulunabileceğinize inanıyorsanız işte o zaman adil bir dünyadayızdır. Ama kendinize şunu sorun. Afrika'da doğmak ister miydiniz? Kendinize şunu sorun. Gazze'de doğmak ister miydiniz? Kendinize şunu sorun. Türkiye'de bir Kürt olmak ister miydiniz? Kendinize şunu sorun. Türkiye'de bir kadın olmak ister miydiniz? Eğer bu cehalet perdesi kapalıyken Türkiye'de gözünüz kapalı bir şekilde kadın olmayı seçemiyorsanız Türkiye'de kadınlara karşı bir adaletsizlik vardır arkadaşlar. Ve bunun sonucu olarak da herkese, koşulsuz şartsız herkese eşit temel hak ve hürriyetler sağlanmalıdır. Toplumda yine eşitsizlikler olabilir. Sıkıntı yok. John Rawls'a göre arkadaşlar bu eşitsizlikleri yalnızca en dezavantajlı grubun ayrıcalığı olsun diye kullanabiliriz. Ve bu en dezavantajlı oluş halini yavaş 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 yok edecek daha eşitlikçi bir dünya yaratmamız için çalışmamız gerektiğini söylüyor. Yani burada adalet dediğin şey sana yasal bana yasak metodundan ziyade herkes için eşitlik, herkes için adalet düsturunu kabul etmiş ve geçerli saymış olacak arkadaşlar. Şimdi kendinize şunu sorun. Türkiye'deki seksen altı milyon içerisinde gözleriniz kapalı bir şekilde herhangi bir gruba ait olduğunuzda eşitsizlik ya da adaletsizlik olmayacağını düşünüyor musunuz arkadaşlar? Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum.